Düzce'de sağlık yatırımları bütün hızıyla devam ediyor. Bu çerçevede geçtiğimiz günlerde Belediye Başkanı Faruk Özlü ve Sağlık İl Müdürü Doktor Yasin Yılmaz tarafından proje tanıtımı yapılan 400 yataklı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin ardından mahallelerde yapımı devam eden aile sağlığı merkezleri de açılmaya devam ediyor. Bu kapsamda Beyciler Mahallesi'nde hayırsever Tuncay Yavuz tarafından yaptırılan, annesi Aliye ve babası Turgay Yavuz'un ismini taşıyan 4 Hekimli Aile Sağlığı Merkezi için temel atma töreni düzenlendi. Törene Vali Selçuk Aslan, Milletvekilleri Ayşe Keşir, Ercan Öztürk, Belediye Başkanı Faruk Özlü, Sağlık İl Müdürü Yasin Yılmaz, hayırsever Tuncay Yavuz'la Yavuz ailesi, protokol üyeleri, sağlık çalışanları ve vatandaşlar katıldı. Törende konuşan Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce'de yapılan sağlık yatırımlarına değinerek şunları söyledi.
Bugün bir sağlık tesisinin bir hayırseverimizin katkısıyla temelini atıyoruz. Yakın zamanda inşallah tamamlanacak. Açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ama yine şehrimizde yaklaşık 2 yıldır yeni hastane projemiz hariç söylüyorum bunu. 1 milyar 300 milyon civarında sağlık yatırımı yaptık. Bunun tabii 1 milyarlık kısmı yaklaşık Akçakoca Devlet Hastanemiz ama yaklaşık yine 300 milyon. Bu geçen 2 yıl içinde aile sağlığı merkezi, 112 merkezi olmak üzere yaklaşık 300 milyonluk bir yatırım daha şehrimize gelmiş oldu.
Milletvekili Ercan Öztürk ise konuşmasında Aile Sağlığı Merkezi'nin hayırlı olmasını diledi. Ercan Öztürk şunları söyledi.
Son günlerde, son yıllarda Düzce'mize yapılan sağlık yatırımlarına bir yenisini daha eklemiş bulunuyoruz. Ben bu vesileyle hem mahallemize, mahalle halkamıza hem Düzce'mize hayırlı olsun diyorum. Tekrardan bu yatırımı hayata geçmesine vesile olan Yavuz ailesinin tüm kıymetli fertlerine teşekkürlerimi ve Düzceli hemşerilerim adına saygılarımı arz ediyorum.
Vali Selçuk Aslan hayırseverlerin yaptıkları yatırımlara değinerek konuşmasında şunları söyledi.
Bugün vilayetimizin ihtiyacı olan bir sağlık tesisinin temelini hayırseverimizin hayrı olarak atmanın bahtiyarlığı içerisindeyiz. İfade edildiği gibi vilayetimiz, güzel vilayetimiz Düzce, yarattığı bir çekim merkezi olması cazibesiyle her geçen gün hızla büyüyen, yoğun bir göçe mazhar olan güzel bir yerleşim yeri. Tabii ki bu cazibe günden güne kamusal planlamayı daha hızlı yapmayı, eğitim, sağlık, spor, kültür, diyanet gibi sektörlerde daha geleceği gören bir planlama içerisinde olmayı gerektirmekte. Sayın milletvekillerimiz ve Sayın Belediye Başkanımızın özetle ifade ettiği gibi bizler de el birliği içerisinde uyumlu bir orkestra gibi bu planlamayı hızla yapmaya çalışıyoruz. Çalışmanın ötesinde de yapıyoruz. Merkezi hükümetimizin planlamaları dışında Kendi valilik döneminde son 2 yıl içerisinde 3. sağlık tesisini hayırseverlerimiz eliyle temelini atıyoruz. Bu benim açımdan da ayrıca bir mutluluk. Bu noktada 3 farklı eğitim tesisi, deprem camileri dahil olmak üzere hayırseverlerimizin yaptığı camileri dahil ettiğimizde 27 ibadethaneyi hayırseverlerimizle, hemşerilerimizle el ele yaptığımızda ifade etmek istiyorum. Bu noktada hayırseverlerimizin Allah hayırlarını kabul eylesin, işlerini bereketlendirsin. Farklı hemşerilerimize de inşallah variyet sahibi olan farklı hemşerilerimize de hayır eserler yapmak Rabbim nasip eylesin diyorum. Bu planlamaları yaparken uyum, işbirliği içerisinde çalıştığımız Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Milletvekillerimize, ilimizin bürokratlarına kalbi şükranlarımı sunuyorum. Hayırsever Yavuz ailesine, Tuncay Yavuz gibi bir evlat yetiştirmişsiniz. Var olanı vermek her kula nasip olmuyor. İnsanların eli titremeden böyle bir hayra annesi, muhterem annesi, babası adına bir tesis yapmak gerçekten çok anlamlı. Bu noktada da Yavuz ailesini de tebrik ediyorum.
Belediye Başkanı Faruk Özlü, hayırseverlerin yaptıkları hayırların şehre anlam kattığını belirterek yaptığı konuşmasında şöyle konuştu.
Gerçekten Düzce çok hızlı büyüyor. Çok hızlı büyüyor. Her gün ya bir temel atıyoruz ya da bir açılış yapıyoruz. Daha bundan bir gün önce Düzce'deki önemli bir yatırımın, yani bir büyük hastanenin proje lansmanını yaptık. Projesinin firması seçildi. Projesi yapılıyor. Dolayısıyla sadece bir büyük hastane değil, diğer sağlık yatırımlarının da her hafta, her ay, her 6 ayda bir temellerin atılması, açılışların yapılması bizi son derece mutlu ediyor. Ben tabii sadece devletin yaptığı yatırımlar değil, hayırseverlerin, kendi vatandaşlarımızın yaptığı yatırımları da son derece önemli buluyorum. Değerli kardeşlerim, şehirler içinde yaşayan insanlarla anlam kazanır. Yani şehirlere anlam veren, anlamlandıran içinde yaşayanlardır, hayırseverlerdir, o şehre kıymet veren insanlardır. Bu vesileyle Yavuz ailesini tebrik ediyorum. Hayırlarının kabul olmasını Allah'tan niyaz ediyorum.
Törende konuşan Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz ise Beyciler Mahallesi'nde yapılacak Aile Sağlığı Merkezi için hayır yapmaya karar veren Tuncay Bey'e ve ailesine teşekkür etti. Yasin Yılmaz konuşmasında şunları söyledi.
Beyciler Mahallemiz yaklaşık 12 bin nüfusa hitap eden bir mahalle. Bu mahallede daha önceden beridir bir aile sağlığı merkezi yapma irademiz vardı. Bu iradenin neticesinde de sağ olsun Tuncay Bey, annesi ve babası adına, Turgay Bey ve Ali Hanım adına bir aile sağlığı merkezi inşa etme Mutluluğunu yaşamış bulunmakta şu anda ve buranın temel atma törenine hep birlikte katılmış bulunuyoruz. Bunun dışında ilimizde muhtelif yerlerde birçok şantiyemiz devam ediyor. İnşaatlarımız devam ediyor. Temel atmalarımız ve açılışlarımız önümüzdeki günlerde de olacak Sağlık Müdürlüğümüz adına. Ben burada başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimizin de bu yapmış olduğumuz hizmetlerdeki katkıları çok büyük. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Temel atma törenimizin hepinize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
4 Hekimli Aile Sağlığı Merkezi'nin yapılması için adım atan hayırsever Tuncay Yavuz ise konuşmasında şunlara değindi.
Özellikle temel atma törenimize icabet edip bizi onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Yavuz ailesi olarak benim için çok anlamlı ve kıymetli bir gün. Vatanına, milletine değer veren bir anlayışla yetişmemizden dolayı bu eseri yapmaktan gurur duyuyorum. İnsana dokunan, insanın yaşamını kolaylaştıran her işin kıymetli olduğuna inanıyoruz. Sağlık ise bu işlerin en başında geliyor. Bu nedenle böyle böyle hayırlı bir işe vesile olmaktan büyük mutluluk ve huzur duyuyorum. Bize bu imkanı veren devlet kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Sağlık ülkemiz için çok önemli bir gereksinim. Bunu pandemiyle çok iyi anladık. O yüzden bu eseri vatanımıza, Düzce'mize kazandırmayı çok önemsedik. İnşallah bu merkez uzun yıllar boyunca binlerce vatandaşımıza şifa olacak. Başta babam Turgay Yavuz, annem Aliye Yavuz, ablam Duygu Yavuz'a, değerli eşim Sinem Yavuz'a ve tüm aileme bizi bu ahlakla ve edeple yetiştirdikleri için önünüze teşekkürü bir borç biliyorum. Sonrasında Mehmet Gülbey'e bu eserin burada olmasına sonsuz katkılarından dolayı ve değerli abim Eyüp Erdemir'e teşekkürü bir borç biliyorum. Bu eserin Düzce'ye hayırlı olması dileğiyle Bismillah diyerek tüm misafirlerimize hoş geldin diyerek sözü bırakıyorum.
Toplamda 3493 metrekare alanı inşa edilecek olan Aile Sağlığı Merkezi 368 metrekare taban alanına sahip olacak ve 4 hekim kapasiteli şekilde yaklaşık 12.000 kişiye sağlık hizmeti sunacak.